Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey bu vatan gençleri! Frenkleri taklide çalışmayınız. Aya Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten sonra hangi akıl ile onların sefahat ve batıl efkarlarına itibar edip emniyet ediyorsunuz? Yok, yok. Safihane taklit edenler itibar değil, belki şuursuz olarak onların safına iltihak edip kendi kendine ve kendi arkadaşları, kardeşlerinizi idam ediyorsunuz. Aga olunuz ki siz ahlak, ahlaksızcasına itibar ettikçe hamiyet davasında yalancılık ediyorsunuz. Çünkü şu surette itibarınız milliyetinize karşı bir istihfattır ve milliyete bir istihzadır.